Evet, hangi, hangi iki ilin valiliğinin resmi internet sitesinde Nasrettin Hoca başlıklı yazı bulunmaktadır? Konya ve Eskişehir'de bulunur. Konya'da Akşehir'de var. Hatta Konya denir. Akşehir'de Nasrettin Hoca şenlikleri yapılır. Eskişehir'de de rivayetlere göre olduğu için Eskişehir'de de Nasrettin Hoca başlıklı yazı bulunur. Ee, neden bunu söyledik? Nasrettin Hoca bir insandır. İnsan homo sapiens. İkincisi Nasrettin Hoca insanları güldüren ve düşündüren, güldürürken düşündüren bir insandır. İşte o da e, bu çok önemli. Gülmek e, faydalı, stresi azaltır. En azından bir güzel, hatta dinimizde nedir? E, güzel, güler yüz, e, böyle insanlara karşı güzel, e, güzel bir şekilde tebessümle bakmamız hem insan ilişkileri içerisinde önemli olan bir şey hem de insanları kırmadan, biz Nasrettin Hoca'nın yaptığı gibi kırmadan düşündür, düşünerek yaptıkları davranışın yanlış olduğunu hissettirmek gayet güzel bir davranıştır. Kırmamalıyız. İnsanlara, herkese güzel davranmalıyız. Atalarımızdan örnek alalım. Video beğenmeyi unutmayalım.